Motorcu kavgaları. Aha. Bunlar birikmiştir ha. Bayıldı mı? Yoksa kendini bıraktı mı anlamadım ya şey olarak. Çok sabit duruyor ya.
Bırakmıştır bence bir yere kırılmasın diye.
Ha yok. Oo, Ruskalov soundtrack.
Lan.
Oğlum bir an 8born'un trailerını izleyesim geldi ya. Ya. Discord'da da vereyim, izlemek isteyen belki izler.
Dayı bir sakin sakin sakin. Ne yapıyorsun sakin? Sağımdan geçiyorsun beni, sakin. Dayı sağıma öyle bir giriyorsun ki korktum, az daha düşüyordum.
Sen girişini biliyor
Abi ben sağdan gidiyorum zaten. Ben seni oradan geçerken nereden geçtim? Sağından geçtim değil mi? Sağ şeritteyim demek ki. Ya ya geri zekalı.
<laughs> Bak nasıl üstüne kırıyor ya. Baba bu tehlikeli bir şey. Bir de bugün Instagram'da izledim. Bir adam sopayla arabadan iniyor. Gidiyor arkadaki arabaya bam vuruyor. Bir daha vuruyor, indiriyor camını. Arkadaki beyaz araba delleniyor. Çekiyor geriye. Gaza basıyor arabaya güm. İleri geri, ileri geri. Bir sağdan vuruyor, bir soldan vuruyor. Önüne geçiyor, geriye takıyor, geri geri de vuruyor. Yani arabanın önü pert olduğu için arkasına geçiyor. Anasını satayım var ya, yani pert etti iki arabayı da. Delirdi herif.
Sinirlenir ama insan ya. Ben de izledim onu.
Bekle bekle.
Ha?
İnsan sinirlenir diyorum. Ben de izledim onu.
Ya işte ama korkutucu şeyler bunlar ya.
Yani.
Yani normal bir psikolojinin yapabileceği şeyler değil bunlar. Vallahi değil.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Bak sonra da gidiyor işte. Mına.
Bekle. Bekle, delikanlıysan beklersin. Tam öyle arabayı üstüme kırmakla olmuyor. Sen ayıp ediyorsun. Neye artistlik yapıyorsun? Neye? Neyin artistliğini yapıyorsun?
O adam sövmedi mi lan ayıp ediyorsun diye.
<laughs> Teyzem seni ağzına sıçarım senin.
Teyze mi? <chuckles>
Ya git Allah'ına.
Bir dakika şimdi ben şeyi unuttum. İlk küfür eden motorcu muydu? Araba mıydı lan?
Sanki arabadaki bir sövdü ya böyle aniden.
Yüksek ihtimal siktir falan demiştir. O da öyle derlenip küfür etmiştir.
Yok yok, anasına sövmedi mi? Ben mi yanlış duydum?
Araba sövmüş.
Yok bir şey yok galiba ya. Sende bir şey yok değil mi? Yok yok, bende de yok. Dur dur, alacağım şuraya motoru.
Dur lan kimsenin günahına girmeyelim. Bekle bekle.
O arabanın ilk yanından ayrıldığı an bak.
Sağımdan geçiyorsun beni. Sakin
Burada düzgünce konuşuyorlar.
Bak şimdi.
Ben neredeyim sen neredesin?
oldum. Abi ben sağdan gidiyorum zaten. Ben seni oradan geçerken nereden geçtim? Sağından geçtim değil mi? Sağ şeritteyim demek ki. Ya ya geri
Orada ne dediğini duymuyorum. Bu kadar sinirlenmesine bakılırsa bence şoför de bir şeyler söyledi gibi, emin değilim.
zekalı.
Bir sene amına koyayım.
Yok bir şey yok galiba ya. Sende bir şey yok değil mi? Yok yok, bende de yok. Dur dur, alacağım şuraya motoru. Yok yok. Tamam.
Siktir git oç diyormuş. Ne güzel lan soldaki. Gülen yüz. <laughs>
Ya yapma be, yapma be. Ananı satayım be. Abi az kımıldamasana.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Vay anasını.
Bir şey mi düştü?
Bir şeye vurdu da neye vurdu?
Ya yapma be, yapma be.
Ha, takmış bir şey.
Ananı satayım be. Abi az kımıldamasana. Vay anasını satayım ya.
Telefonu düştü galiba lan. Ayna mı? Ne lan?
Ne o?
Ne o ya?
Vay anasını satayım abi. Of. 300 lira bu ya. Anasını satayım ya.
Ayakçak mı o? Yo.
Fren koruması diyor biri.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Onu da beklemeye gel kıracağım onu diye ya.
Baba işte çok aralara girmemek lazım böyle.
Dostum tamam ya, tamam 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 gerek. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ha?
Ne polis?
Tamam, ne yapıyorsunuz?
Kaza ben yapıyorum abi.
Adamı ne hale getirmişsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Az kalmış kaza yapıyordum ya. Abi beni kaza yapıyordum.
Sen
Sen misin lan polis?
bana mı gider yaptın?
Ha, sen misin polis?
Devam et, görüşeceğim ben seninle. Numaranı ver. Ben sana resmini atayım.
Ben burada kaza yapıyordum orada.
Numaranı ver.
535.
Ben kamera kaydına da aldım.
Ben gördüm nasıl yaptılar bak.
Ah ah.
0530.
Abi bir de 3 kişisin ya. Ya sarhoş işte adam.
Ben de kamera kaydım var. Ben birazdan bunları sana atacağım, tamam. Seni WhatsApp'tan atacağım. Git polise şikayet et. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Bu arada bak motorcu belki gelmese oraya, ben polisim falan dedi galiba. Öyle dağıldılar. Belki bıraksa orada gaza gelecekler, daha da ağır hasar verebilirlerdi o adama. Cesaretli çocukmuş valla.
What the fuck? I'm alright, did you? Thank you. You saw?
Adam polis abi. Değildir la. Polis miydi?
Bence orada polis numarası yaptı, güzel de yaptı.
Bence de öyle yaptı.
Fucking people. He pulled right out from there like an asshole.
Değildir oğlum, normal motovlog çekiyordur ya.
Over there, but I'm not sure.
Oy motor da güzelmiş ya. Oh siktir.
Oha!
Amına koyayım.
Telefonu girmem burası.
Allah korumuş ya.
Ya ben geçen gün beni duyarcı ilan etmişler bir motovlogun altı şeyin altında. Bir hatırlıyor musunuz? Bir motorcu arkadaş vardı, köpeğe şöyle kafasıyla ayağıyla vuruyordu. Ben halbuki orada ona bir tepki vermedim ya. Bana şey demişler hep altında. Köpeğin de kafası işte ne motor kullanmıyorsunuz bilmiyorsunuz. İşte ne duyar kasmışsın kardeşim. Yok efendime söyleyeyim öyle durumlarda öyle saldırıyorlar. Ayakla sadece blok etmişler. Zaten ben de onu söyledim ya. Gaza basıp kaçabilirdi belki dedim yani. Oo, çok hassas insanlar ya. Hemen agresifleşiyorlar. Ya da önceki bazen motorculara böyle kızıyorum ediyorum ya. Haddim olmayarak <laughs> kardeşlerime. <laughs> Belki de oradan bileniyorlar zamanla. Bir yerde yanlış bir şey söylediysen onlara göre anında ağzına sıçıyorlar. <laughs> Vallahi ya ki ben duyarcılardan nefret ederim ya. Çinliler. Oğlum ben hiçbir zaman bak benim babam da motorcu oğlum. Benim sülale motorcu ya, ailem motorcu. Arkadaşlarım motorcu. Benim ortağım Can, çocukluk arkadaşım motorcu. Yani ben bunları bilmeyen bir insan değilim ki, biliyorum ama şu konuda da bence hemfikir olmalıyız. Motovlog ayağına şu an çok yok ama aşırı derecede içerik çıksın diye agresyon yapan insanlar vardı. Bence herkesin dürüst olup bu konuyu da eleştirmesi lazım bir noktada. Benim tepkim o. Bazen motorcular mesela başka birilerine bileniyorlar. Sinir stres yapıyorlar. Her şeye agresiflik yapıyorlar. Ben de onu hani gördüğüm zaman söylüyorum. Diyorum ki ya burada ne gereksiz yükselmişsin kardeşim diyorum. Bunda da kızılacak bir şey yok. Doğruya doğru dememiz gerekiyor bazen. Abi üstüne gelirler daha fazla, yapma. Ya oğlum <laughs> Allah. Dövüyorlarmış değil mi beni motorlarla girip <laughs> 60 kişi toplanmış. Oğlum kötü bir lafım olsa tamam, haksız olsam atışalım kavga edelim de ne gerek var amına koyayım. Biz video izliyoruz, durumu analiz ediyoruz. Uzman değiliz ki. Herkes çok gergin. Haklı olarak. <laughs> Şu arada sıvışayım. Adam başka motorcuları bekledi. Yoksa birkaç kişi mesaj atıyor mesela, abi selam ben de motor kullanıyorum işte fotoğraf atıyorlar mesela bir köpek bana saldırdı diye. Hani sadece uyarı için gelmiyor, sen öyle sanıyorsun ama hani ısıranlar da oluyor vesaire, onlarla konuşuyorum bazen. Zaten durum olabiliyor bu. Ben sadece video esnasında konuşuyorum onu.
Hiç en fazla yere yapışırız ya, sorun olmaz. <laughs> Takma sen, boş ver, olur böyle şeyler. Yetişemem ki, bassam ne olacak, yetişemem. Dur kalk yapacağız illaki. Allah'ın emri. Ne diyor lan bu?
Ne oldu lan?
Ana.
Artistlik yapma lan diye bağırdı herhalde.
Ne alak?
Ne oldu şimdi ya, ben hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Bastı diye demiştir.
Bana dememiştir ya. Bana niye desin arkadaş? Bana ne alakası var? Adam arkada oturan kadına mı bağırdı? Ne yaptı? Neyse. Salla.
Yedim yedim. Sağ arkamdan yedim o darbeyi. Bakmıyorlar abi. Sollarına bakmıyorlar. Sola dönecek adam sağa bakıyor. Az siktir. Ama baba sen o şeritte ne yapıyorsun ya? Geçmiş olsun. Fena burundan girmek çok tehlikeli.